İstanbul Medeniyet Üniversitesi Amir Ateş Müzik Ortaokulu'nun sevgili takipçileri, kıymetli velileri, herkese merhaba. Ben Yasemin Başlantı. Bugün programımızda okulumuzun çok kıymetli müdür yardımcısı sevgili Murat Yağmur hocamızla birlikteyiz. Murat hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Sayın Hocam.
Nasılsınız?
Çok teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok sağ olun. Ee, bugün sizi de konuk etmenin mutluluğuyla gün boyunca pek çok işe koşturmuş olan Murat <laughs> hocamızla e, onun müzik öğretmenliği üzerine, onun müzik öğretmenliğindeki yolculuğu üzerine böyle keyifli bir sohbet gerçekleştirmek istiyoruz.
Evet.
Sevgili hocam, bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki ben e, bin dokuz yüz altmış dokuz Ankara doğumluyum.
Hı hı.
Müzik bizim ailemizin bir parçası.
Hı hı.
E, hatta rahmetli babamın e, çok güzel bir lafı vardır. Müzikle iştigal etmeyen, müzikle uğraşmayan hiç kimse evde e, makbul sayılmaz.
Hmm, ailenizde böyle bir şey var.
E, böyle bir gelenek var.
Harika, gelenek var.
E, bundan dolayı hem e, kardeşlerim hem ailemizin bütün fertleri müzikle mutlaka uğraşırlar. Ben de böyle bir ailede yoğrularak geldim.
Ne güzel. Hı hı.
E, iyi ki de böyle bir aile içinde yoğrulmuşum. E, bu bir yaşam tarzıdır, bu bir e, soluk tarzı, aslında soluk alma tarzı.
Hı hı. Ne güzel söylediniz.
E, ve hep müziğin içinde yer aldım. Konservatuvarda okudum. İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuvarı Vurmalı Çalgılar bölümünde okudum.
Hı hı.
Daha sonra e, Marmara Üniversitesi e, Atatürk Eğitim Fakültesi Müzik Öğretmenliği bölümünü bitirerek müzik öğretmenliğine sahip oldum.
Hı hı.
Müzik öğretmenliği yapmaya başladım. Düzeltiyorum. E, çok uzun soluklu bir müzik hayatının içinden gelerek buralara kadar geldik.
Ne güzel sevgili hocam, çok kıymetli. Ee, kendisi bu yolculuğa çocuk yaşta ailesinin desteğiyle başlamış.
Evet.
Daha sonra da bunu meslek olarak ve öğretmek üzerine seçtiği bir meslek olan öğretmenlikle e, yollarınız kesişmiş. Şimdi de müzik ortaokulumuzda öğrencilerimizle birlikte eğitimler gerçekleştiriyorsunuz. Onlara yönetimsel anlamda da destek veriyorsunuz.
Evet. Tabii ki.
Çok kıymetli.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Öncelikle emekleriniz için çok teşekkür ederek başlamak istiyorum ben.
Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Sevgili hocamızla bugün e, müziksel işitme, okuma ve yazma. Aslında bizim böyle asıl böyle kullandığımız kavram olarak da solfej üzerine konuşmak istiyoruz.
Evet.
Sevgili hocam, solfej nedir? Ve dünyada, dünya müziğinde e, eğitimsel anlamda solfejin yeri, önemi, bundan bahsederek başlayalım mı?
Tabii ki. Solfej, e, müziksel işitme okuma yazma Türkçe karşılığı. Tam adı bu. Fransızca solfej.
Hı hı.
E, bir enstrüman çalmak için olmazsa olmaz olan şey.
Hı hı.
Nota okumak, notayı hızlı ve doğru okumak ve bunu enstrümanla birleşir hale getirmek çok önemli.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bir müzisyen için olmazsa olmaz. Çünkü nota okuyamadığınız zaman enstrümanınızda o kalitede çalamazsınız.
Hı.
Ve bu sadece bize özgü bir şey değil. Hangi müzik türü olursa olsun, dünyanın neresinde olursa olsun, mutlaka her müzisyen, her müzikle uğraşan öğrenci mutlaka ve mutlaka bu dersi görür.
Hı hı.
Ee, bu dersin bize kazancı ne?
Hı hı.
Sadece enstrümanı iyi çalmak değil. Tabii ki sesleri doğru okumak, yanlış çalınabilen bir, yanlış çalınmış bir şeyin yanlış olduğunu farkına varabilmek, e, enstrümanı en doğru ve en ritmik şekilde çalabilmek için solfej çok önemli.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Biz enstrümanı hızlı çalmak ya da enstrümanı doğru çalmayı nasıl kazanıyoruz?
Hı hı.
Bu solfej süreci içinde şunu yapıyoruz. Önce notalarımızı tanıyoruz.
Hı hı.
Sonra bu notaların değerlikleri ve gürlük seviyelerini tanıyoruz. Ve bunları daha hızlı ve doğru okur hale geliyoruz ki enstrümanımızda aynı doğrulukta çalalım.
Hı hı.
Dünyadaki gelişimi nasıl? E, nota bulunduğundan beri zaten benzer çalışmalar hep akademik olarak yapılmış.
Hı hı. Hı hı.
Zaman içinde e, Pisagor ve öğretileriyle beraber bir formata dönmüş, bir frekans aralığı ortaya çıkmış ve zaman içinde Avrupa'da özellikle bunun bir forma oturmasıyla beraber e, eğitimsel bir kaynak haline gelmiş.
Hı hı.
Özellikle bin sekiz yüz ellilerden sonra da bir solfej bilimi oluşmuş.
Hı hı.
Ciddi anlamda bir solfej bilimi oluşmuş. Ve e, bunun üzerine hala bugün çok çeşitli, dünyanın çeşitli yerlerinde çalış, akademik çalışmalar yapılıyor.
Hı hı.
Farklı yöntemler deneniyor. Nasıl daha doğru okunur ya da, da daha, nasıl daha doğru geliştirilir diye.
Hı hı. Hı hı.
Bundan dolayı biz de solfeje çok önem veriyoruz.
Hı hı.
Siz bugün e, bir Batı müziği okulunda da okuyor olsanız, bir Türk müziği okulunda da okuyor olsanız, keza bizim okulumuz tabii en başta bunun için çok çok önemli. E, bütün bunların ortak ve kaynak noktası olarak hizmete giren bir okul. Burada biz de solfeje çok önem veriyoruz.
Hı hı. Çok güzel ifade ettiniz. Ee, söylediklerinizden çıkarımım şu. Müzik yolculuğunda ister bir enstrümanı çalmak için yola çıksın, isterse o eseri söylemek için yola çıksın, ne olursa olsun en temel öğrenmesi, bilmesi gereken noktalardan birisi çocuklarımızın solfej.
Doğru.
Peki sevgili hocam, e, erken yaşta solfeje başlamak neden önemli? Bir de bunun üzerine konuşalım.
Tabii ki. Ee, insan kulağı gelişebilen bir organ.
Evet.
Ee, şimdi burada tabii çok bilimsel olarak bunları konuşmak çok doğru değil. Yani biz bilim adamı değiliz sonuçta, öğretmeniz ama e, sadece fikir vermek anlamında dünya üzerindeki bütün sesleri e, algılayabilen bir sinir yapısı var kulağın.
Hı hı. Hı hı.
Ve bunlar her biri bir sesi zaman içinde öğrenebiliyor.
Hı hı.
Siz bunu ne kadar küçük yaşta e, diğer sesleri tanımadan, daha diğer sesleri öğrenmeden bu sesleri öğretir olursanız bunları daha iyi ezberliyor ve unutmuyor.
Hı.
Onun için çocuk yaşta bu seslerin özellikle daha doğru ve temiz olarak öğretilmesi daha önemli.
Hı.
Tabii ki daha sonradan da öğrenebiliyor ama çocuk yaşta olmasının avantajı bu.
Evet.
Daha diğer sesleri tanımadan siz müzikle ilgili olan bütün sesleri ezberlettirmiş oluyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Onun için çok önemli çocuk yaşta bu eğitime başlamak.
Yani e, aslında yaptığımız her işte, e, icra ettiğimiz her işimiz ne olursa olsun erken yaşta o işe başlamak elbette o işin ustası olmak noktasında bize çok büyük katkılar sunuyor. Hele ki söz konusu müzik olunca, değil mi?
Tabii ki.
Şimdi üniversitede ya da işte benim yaşıma geldiğinde müziğe başlamış birisinin solfej e, bilgisi edinmeye çalışmasıyla ilkokulda ya da ortaokulda solfej bilgisiyle karşılaşmış bir öğrencinin ilerlemesi çok çok farklı olacaktır.
Evet. Tabii ki. Tabii ki.
Katkısı da çok farklı olacaktır.
Tabii ki.
Doğru duymayı, değil mi sevgili hocam?
Evet. Burada ama şunu da hani e, belirtmek gerekiyor. Tabii ki e, sizler çok gençsiniz. E, lütfen bu konuda <laughs> e, farklı bir şey düşünmeyin.
Ah ne güzel, ne güzel. <laughs>
Ancak tabii ki hiçbir şey öğrenmemiş daha tertemiz bir dimaya bunu anlatmak ve öğretmek çok daha hızlı ve kolay oluyor.
Tabii.
Sizin gündelik yaşamınız içinde bir sürü sizi dış etkenlerden etkileyen bir sürü done varken solfeji size öğretmek takdir edersiniz ki biraz daha zorlaşıyor.
Tabii. Hı hı, hı hı. Tabii.
Ama e, bu her yaş için öğrenebilen, gelişebilen bir şey.
Hı hı.
Tek farkımız bu.
Çok güzel. Ee, yok, hiç o konuda şeyim yok. Ben de gayet böyle elli yaşında, altmış yaşında da başlamak isteyenlerin başlaması gerektiğine inanıyorum.
Kesinlikle. Kesinlikle başladım.
Sanatla uğraşmak için hiçbir yaş e, geç değil. Bu noktada sevgili hocam, tam aslında böyle velilerimiz de bizleri takip ediyorlar ya, onlara bu noktada biraz da böyle destek olmak adına şimdi sormak istediğim soruyu yönelteceğim size.
Hı hı.
Velilerimiz evde öğrencileri solfej çalışırken Veliler solfej bilgisine sahip olmayabilirler.
Evet.
Ee, bu önemli mi? Bilmeli mi veli mesela? Bir bunu sorayım. Bir de hiç bilgisi olmasa da öğrencisine solfej çalışırken destek olmak isteyen bir aile, veli ne yapmalı ya da ne yapmamalı? Belki de yapmamamız gerekenler de var.
Şimdi güzel bir soru ve çok tuzak bir soru. Teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Şimdi e, evet, yani biz velimiz burada, velilerimiz burada çocuğunun solfej bilgisini tartabilecek yapıya sahip olursa çok mutlu bir şey, çok güzel bir şey.
Evet.
Ama olmayan velilerimiz için maalesef bu konuda tabii ben de çok e, bir şey söyleyemiyorum.
Hı hı.
Çünkü e, evet, şu an artık bir modern çağdayız. Elimizde bilgisayar var ve bilgisayar üzerinde bu dersler zaten varlar.
Hı hı. Hı hı.
Önce şu yapılabilir belki, e, nota seslerini vermeden notaları değerlikleriyle okuyup bunu hızlandırmak velimizin de takip edebileceği, çocuğunu gözlemleyebileceği bir durum.
Hı hı.
E, tabii ki sesleri doğru verip veremediğini bilmek bilmeyebilir.
Bilmeyebilir.
Bu çok normal bir şey.
Hı hı.
Burada da artık e, öğrencimizin onu yapma isteğini takip etmek aslında belki daha doğru bir tavır olur.
Hı. Hocam bu çok e, güzel bir nokta gerçekten. Şimdi ben de özümde sınıf öğretmeni olan bir insan olarak e, kimi zaman okuma yazma bilmeyen velilerim de oldu. Fakat benim de onlardan e, en büyük talebim öğrencilerini takip etmek noktasındaydı. Yani öğrencinizdeki gelişimi gözlemlemeniz ve benimle bu noktada devamlı bir işbirliği içerisinde olmanız, o gelişimi birlikte takvimlendirmemiz, birlikte takip etmemiz hem veliyi geliştiren bir süreç hem de öğrenciyi geliştiren bir süreç. E, aynı zamanda öğrencide de takip edildiğinin hissinin olması belki devamlı o rotada kalmasını sağlayan bir süreç.
Tabii ki. Hisset. Evet.
Bu yüzden söylediğiniz çok önemli.
Tabii burada şunu da eklemek gerekiyor. Ben sizi tamamlamak adına söyleyeyim. Ee, müzik ve aslında güzel sanatlar ve tabii onun alt dalı müzik e, kesinlikle disiplin gerektiren bir iştir.
Evet. Evet.
Ee, öğrencilerimiz ne olursa olsun her gün, her gün belli bir süreyi alışkanlık haline getirip burada hem nota okumak anlamında, hem solfej anlamında, hem enstrüman çalmak anlamında mutlaka yapmalıdır.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu alışkanlık haline geldiğinde zaten iyi müzisyenler, nota okuyan, güzel enstrüman çalan, çaldığı enstrümanda size e, hoş seda veren e, işleri çıkartırlar.
Hı hı. Hı hı.
Bunun için mutlaka ve mutlaka her gün nota okunmalı, enstrüman çalınmalı ve bu ritim yapılmalı.
Hı hı.
Velilerimiz bu konuda şunu yapabilirler.
Hı hı.
Öğrencimizin ne çaldığından ziyade bu rutini kazanması için emek sarf edebilirler.
Çok güzel söylediniz hocam.
Gerçekten öyle. Ee, yani şu sohbetten sadece bu cümle bile bizim kulaklarımızda kalsa, bunu böyle cebimize bugünün hazinesi, hazinesi olarak e, alsak gerçekten yeterli olur diye düşünüyorum.
Sağ olun.
Onları her anlamda bir disiplinde tutmak. Çünkü dediğiniz gibi eğitim zaten bir disiplin işi.
Aynen öyle.
Disiplin dediğimizde maalesef yanlış anlaşılıyor. Hep böyle bir e, ödül ceza yöntemi düşünülüyor ama disiplin o değil. E, disiplinin gidilecek, varılmak istenen yolda aslında o yolu düzenlemek olduğunu, o yolda kalmasını sağlamak olduğunu bilmek ve bu noktada da tam sizin söylediğiniz gibi öğrencisine her gün yapması gereken şeyleri kazandırmak noktasında destek olmak velilerimizin en büyük sorumluluğu, değil mi sevgili hocam?
Evet. Evet.
Bu noktada da okul ve veli işbirliğinin önemi de çok çok kıymetli.
Kesinlikle.
Siz aynı zamanda okulumuzun müdür yardımcısısınız.
Kesinlikle.
Ee, yönetimsel anlamda da bu okuldaki işlerin en temel noktasında bulunan insansınız.
Elimizden geldiğince yapmaya çalışıyoruz.
Öğrencilerimizin ders programlarını ayarlamak, onların işte buradaki <laughs> babaları olmak bir noktada e, sizin e, yaptığınız işlerden sadece birkaçı.
Evet. Bir noktada.
Bu noktada evet.
Biz biraz arkadaşız, biraz öğretmeniz, biraz babayız, biraz anneyiz.
Hı hı.
Yeri geldi mi onların her şeyiyle ilgileniyoruz tabii ki.
Evet. Peki sevgili hocam, sizin de müzikle uğraşmış olmanız, müziği çok küçük yaştan beri müzikle iç içe olmanız ve bugün kendi mesleğinizde de müzikle hemhal olmanız, şu anda yaptığınız müdür yardımcılığı sürecinizi etkiliyor mu? Yani bunun size katkısı oldu mu burada?
Tabii ki olmaz mı? Bir kere enstrüman çalıyor olmak, nota okuyabiliyor olmak ve bunu doğru okuyabiliyor olmak sizi analitik düşünceye iter.
Hı hı.
Analitik düşünce de sizin birçok kavrama, birçok işi kavrama noktasında e, sizi gerçekten çabuk kavrayabilen, çabuk çözebilen, çabuk sonuçlandırabilen bir yapıya kazandırıyor.
Hı hı. Hı.
Bundan dolayı da ben işlerimi e, biraz tabii bunun verdiği rahatlıkla kolayca ve hızlıca çözebiliyorum.
Hı hı.
E, ve tabii ki deminden beri üstüne çok böyle basa basa konuştuğumuz, sizin de çok üstüne düştüğü, düştüğünüz e, disiplin konusu da burada devreye giriyor.
Hı hı.
İş disiplini de ben müzik sayesinde elde etmiş oluyorum aslında.
Evet.
Müzik benim bir yaşam tarzım.
Hı hı.
Ve sizler e, genç arkadaşlarımız için hep şunu söylüyoruz. Bu bir yaşam tarzıdır. Bu sizin eğlence için yaptığınız hafta sonları böyle iki ut çalayım, iki kanun çalayım diye düşündüğünüz bir şey değil. Bu bir yaşam tarzı.
Hı hı.
Artık hayatınızı buna göre şekillendiriyorsunuz.
Hı hı.
Bundan sonra hangi mesleği yaparsanız yapın, enstrüman sizi bir disiplin içinde ve doğru olarak yapmaya yönlendiriyor.
Hı. Evet, şimdi bu da çok önemli bir e, söz oldu. E, buradan da çıkarımımız şu olsun. Müzik disipliniyle ya da sanatın herhangi bir disipliniyle disipline olmuş bir insanın e, yaşam tarzı haline geldiği için icra ettiği meslek, icra ettiği şey ne olursa olsun disipline olduğunu söyleyebiliriz.
Herhangi bir alanda. Ne olursa olsun. Kesinlikle.
Hep mesela ilkokullarda da şey sorulur. Yani çocuğun e, müzikle uğraşmasının akademik anlamda onu geriletebileceği korkusu olur. Yani bu okulu temsil ederek hani söylüyorum ama e, bu noktada da bu yanlış anlaşılmanın da bir kere daha üstünü çizmiş oluyoruz.
Evet.
Diyoruz ki sanatın hangi dalıyla uğraşıyorsanız uğraşın, e, onunla e, disipline olmak yapacağınız her işte, her alanda sizi ayrıca disipline sokacaktır diyoruz.
Evet.
Sevgili hocam, çok teşekkür ediyoruz bugün bizimle birlikte olduğunuz için.
Ben teşekkür ediyorum. Biraz da bir konumuz müziğin A B C'siyle başladı.
Evet,
Disipliniyle sonlandı. Birazcık öyle oldu.
ne güzel oldu.
Harika.
Teşekkür ediyoruz verdiğiniz değerli bilgiler için, okula, öğrencilerimize, velilerinize katkılarınız için.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun, var olun.
Ben çok teşekkür ediyorum beni misafir ettiğiniz için. Sağ olun.
Evet sevgili velilerimiz, bugün de okulumuzun müdür yardımcısı sevgili Murat Yağmur hocamızla birlikteydik. Solfej üzerine, müziksel işitme, okuma ve yazma üzerine konuştuk. Bir dahaki programda görüşünceye dek lütfen herkes kendisine çok çok dikkat etsin. Görüşmek üzere, hoşça kalın.